Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda iPhone'larınızda şarj olmama sorunundan bahsedeceğim. Bazı telefonlar gün geçtikçe şarj olmama sorunu ile karşılaşılıyor. Şimdi bunun çözümü şimdi size anlatacağım. Şimdi benim iki tane aracım var. Bir tanesi kürdan, bir tanesi iğne. Şimdi bu telefonların zamanla, yani kullanıma göre şimdi cebinizde falan taşıyorsunuz. Şöyle kamerayı düzelteyim. Ya bazen şu içine bir şeyler kaçabiliyor. Bu da o tellerle şarj aletinin temas etmesini engelliyor. Bu yüzden sıkıntı olabiliyor. Yani şarj etmiyor. Bu bir. Bunun burası temiz. Şimdi arkadaşlar bunu koyuyoruz buraya. Burayı güzelce temizliyoruz. İçindeki tozları falan her şeyi çıkarıyoruz. Öyle bir deniyoruz. Eğer bu da olmazsa ikinci sorun şöyle göstereceğim size. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar bu orijinal bir kablo değil. Şimdi orijinal kablo da var ama o bozuldu. Şimdi bunun şöyle göstereceğim. Buraları kirlenebiliyor. Şu ya buraları siyah oluyor mesela. Buraları kirlenebiliyor. Buraları güzelce bir temizleyeceksiniz iki tarafında. Ben bunu iğneyle yapıyorum. Bazen çıkmıyor. Önce bir kürdanla yapıyorum. Eğer çıkmazsa iğneyle çok hafiften şöyle bir kazıyorum. Şöyle güzelce şu sarılık görünene kadar böyle yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir denerim. Eğer olmazsa, ya büyük bir ihtimalle olacaktır zaten. Eğer telefonunuzun şarj soketinde bir şey yoksa tabii ki. Bakın şu anda oldu. Video işinize yaradıysa videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.